İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, 17 ilde NARKOÇELİK-29 uyuşturucu operasyonu düzenlendiğini açıkladı. Bakan Yerlikaya'nın paylaştığı bilgilere göre Jandarma Genel Komutanlığı Kom Daire Başkanlığı koordinesinde Diyarbakır, Ordu, Kahramanmaraş, Gaziantep, Sakarya, Antalya, Malatya, Edirne, Erzurum, Bingöl, Aydın, Samsun, Konya, Kilis, Siirt, Van ve Adana İl Jandarma Komutanlıklarınca operasyon yapıldı. Operasyonlar sonucu 1 ton 331 kilogram uyuşturucu madde, 9 milyon 258 bin 811 adet kök kenevir ve kök skunk, 4481 adet uyuşturucu hap ele geçirildi. Operasyonlar sonucu yakalanan 103 şüpheliden 45'i tutuklandı, 36 şüpheli hakkında ise adli kontrol kararı verildi.